Osmanlı ilk başkenti Yenişehir'den herkese mutlu akşamlar. Tarihi Sinan Paşa Külliyesi'ndeyiz. Önemli bir mekan 15. yüzyılın sonlarında yapıldı. Bu önemli mekanda önemli bir konuğumuz var. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş canlı yayında konuğumuz olacak. Gazeteci arkadaşlarımız ile gerek Bursa ve Yenişehir gündemini ele alacağız. Sayın Başkanım hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Yoğun gündeminiz arasında bizlere vakit ayırdınız. Bursa için canla başla çalışıyorsunuz. Sürekli sahadasınız efendim. Olmazsa olmazı Türkiye'nin ve dünyanın eğitimi. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden Burskop'la ilgili güzel bir ödül aldınız. İsterseniz müsaadenizle oradan başlayalım efendim.
Evet, çok teşekkür ederim Fatih Bey, Harun Bey, Güran Bey. Sizin vesilenizle tüm Yenişehir'deki hemşerilerimize ama özelde tabii tüm Bursalı hemşerilerimize, sesimizi duyan herkese selam ve saygılar sunuyorum. Bugün Yenişehir'de farklı vesilelerle bir aradayız. Tabii bu vesileleri bahane ederek de bu akşam yaptığımız çalışmaları, heyecanımızı, derdimizi biraz daha sizlerin sorularıyla bütün herkese anlatmak adına da bu tarihi mekanda, bu hoş mekanda bir araya geldik. Öncelikle sizlere de bu imkanı bizlere verdiğiniz için ben teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu Türkiye bölgesinde çok önemli bir ülke. Bursa Güney Marmara Havzası'nın başkenti mesafesinde ve Türkiye'nin dördüncü büyük şehri, ikinci bazen üçüncü ihracat şehri olarak da çok önemli bir lokasyonda. Ama Bursa büyüyen bir şehir, Bursa ihtiyaçları olan bir şehir. Bursa sanayiyi de, tarımı da, velhasıl kırsalı da, merkezi de bağrında barındıran bir şehir. Bursa çok özellikli bir şehir tabii, yani çok bereketli bir şehir. Takdir edersiniz ki böyle hızla büyüyen ve gelişen şehirlerin, nüfusu artan şehirlerin, hele hele bulunduğu lokasyon itibariyle de sirkülasyonu çok yoğun olan şehirlerin ihtiyaçları da artarak devam ediyor. Ama benim özellikle Burskop'la başladığınız için ifade etmek istiyorum. Çok inandığım arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma da veya katıldığım organizasyonlarda da özellikle ifade ettiğim bir konu var. Bizim için beyin gücü çok önemli. İnsan gücü çok önemli. Bu şehrin ve bu ülkenin daha da gelişimi adına.
Şimdi İbrahim Tatlıses'e soruyorlardı işte niçin üniversite okumadınız ve ortaokul lise okumadınız? Ya Oxford vardı da biz mi okumadık diyor. Yani o gün imkanlar öyleymiş. Ama bugün imkanlar çok daha gelişmiş durumda. Artık teknolojilerin yarıştığı, İHA'ların, SİHA'ların ön planda olduğu ve özellikle Bursa gibi bir sanayi şehrinin ara elemana çok ihtiyacının olduğu bir dönemde takdir edersiniz ki bizim yeni süper beyinler yetiştirmemiz lazım. Peki biz Büyükşehir Belediyesi olarak bu işin neresindeyiz? Bakın tevafuktur, biz bugün bir özel okul açılışı gerçekleştirdik Yenişehir'de. Konuşmamda da orada söyledim. Bu Yenişehir adına aslında çok güzel bir kazanım. Yenişehir'in ikinci özel okulu. Özeliyle, devletiyle hepsi kıymetli ve değerli. Aslında özel okullar da devletteki rekabeti de veya devletteki kaliteyi de arttıran unsurlar. Ve artık devlet okulları da belediyelerden aldıkları imkanlarla, devletin sağladığı imkanlarla, daha yeni binalarla, daha konusuna hazırlıklı öğretmenleriyle standartlarını yükseltmeye çalışıyorlar. Tatlı bir rekabet var. Eğitimde rekabet gerçekten önemli bir konu. Bugün konuşmamda ifade ettim. İşte Türkiye şunları şunları yaptı ama bunları bunları yapması lazım. İşte bunların yapılabilmesi adına şu an dedim birazdan kurdelesini keseceğimiz bu okul gibi birçok okul çok önemli ve kıymetli. Dolayısıyla da biz bu manada teşvik eden tarafındayız. Büyükşehir Belediyesi olarak türlü türlü destekler veriyoruz ya. 5 yıllık süreçte 6 tane yeni okul yapmışız biz. Şehir merkezindeki Yavuz Selim Ortaokulu başta olmak üzere 6 tane okul yapmışız. Komple temelinden çatısına, binayı tamamen bahçesine bitirene kadar. Bunun yanında onlarca okulumuza, 1000 civarı okul var Bursa'da çünkü.
Efendim yine ana kucağı Bursalıların umudu haline geldi.
O ayrıca tabii ki okul öncesi eğitime verdiğimiz destek ve katkının ayrı bir ismi boyutu ve giderek de bu ateş artıyor. Yani 3000'e falan yaklaştı öğrenci sayısı şu an. 22 tane okulumuz var ve yenileri var sırada. Bunlardan bir tane de Yenişehir'de var açıkçası. Yani gönül arzu eder, o zaman da söyledim. İkincisini de açalım inşallah. Şimdi biz dolayısıyla eğitim kurumlarının eksiklerinin giderilmesi ve benzeri konular başta olmak üzere standart ve kalitenin artırılması adına türlü türlü çalışmalar yapıyoruz. BURSKOP'un esprisi ne? Ya bildiğiniz gibi belediyeler 2009 senesine kadar üniversite okuyan öğrencilere burs verebiliyorlardı. Fakat daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne müracaatıyla bu iş iptal oldu. Ben olayı partileştirmek adına falan söylemiyorum.
Ve buna belediyeler farklı farklı formüller üretmeye çalıştı. Son birkaç yıldır bir kereye mahsus eğitim yardımı adı altında yapılan bazı AK Partili, CHP'li, MHP'li belediyelerin çalışmaları. Ama bunu bir rutine bağlamak adına ne yapabiliriz noktasında biz geçen sene Ticaret Bakanlığı'na bağlı burs kopu geliştirdik. 8 tane şirketimiz var bizim. Bizim şirketlerimiz belediye bütçelerinden büyük şirketler. Yani Burulaş'ın 1,5 milyar bütçesi var. Yani bir Besaş ekmek fabrikasının 300 milyon bütçesi var. Bir efendime söyleyeyim şeyin Tarım AŞ'nin yeni yapılanmasıyla beraber 1300 çalışanıyla milyara yaklaşan bir bütçesi oldu. Ya hem buradaki karlılıklarımızı aktarmak hem de hayırsever iş adamlarımızdan hayırlarını da buraya yatırmak adına bunu buradan da tekraren söylemek istiyorum. Geçen yıl 3000'di, bu sene 5000 üniversite öğrencisini çıkardık. İnanın değerlendirmeyle alakalı hiçbir kişisel inisiyatifim yok. Tamamen evi kira mı değil mi? Babanın maaşı ne? Anne çalışıyor mu? Başka okuyan kardeş var mı? Ekonomik durum nedir? Tüm detaylı araştırmalarla beraber yukarıdan aşağı sıralanarak ben bunu gittiğim yerlerden anlatıyorum. Cumhuriyet Halk Partili bir abimiz bana teşekküre geldi. Oğlum müracaat etmiş, haberim yok dedi. Duydum oğlum sen deli misin? Bize vermezler dedim dedi. Baba demiş ben internet ortamından zaten müracaatlar. Gerekli müracaatımı yaptım demiş. E-Devlet'ten araştırsınlar bizi. İşim iyiydi dedi. Sonradan işim bozuldu dedi. Ben abiyi tanımıyorum. Dedi ya teşekkür ederim benim oğluma dedi burs çıkmış. Ama biz gerçekten dedi ihtiyaç sahibiyiz dedi yani. O zaman da vardı durumum. Şu an dedi durumum yok. Velhasıl bu yıl arkadaşlarımızla şunu gördük. Ya Bursa bir ticaret şehri, Bursa bir üretim şehri. Fakat ara elemanla alakalı ciddi bir sıkıntı var. Meslek liseleriyle alakalı biz niye teşvik edici olmayalım? Meslek liselerinde işte efendim mesela okulun fiziki şartlarını iyileştirmesiyle alakalı çalışmalar yapıyoruz ama dedik ya bir de ticaret odasıyla ve beraberinde ilgili iş çevreleriyle ekip arkadaşlarımız görüştü ve meslek liselerine ikinci bir modül açtık. Yani üniversite öğrencilerine bursumuz vardı. Bir de meslek lisesi öğrencilerine 20 ayrı bölümü tercih eden, o da sahada karşılığı olan, ihtiyacı olan bölümlerle alakalı 5000 öğrencimize orada da yine aylık 8 ay olmak kaydıyla bursa başladık. 3000 de aslında sayımız. Sayın Bakanımızın çok hoşuna gitti. Mahmut Bakanımız bize yeni okul müjdeleri verdi. Yenişehir'de bundan payını aldı. İnegöl'de aldı, İznik'te aldı. İşte o verdiği müjdede dedi ki şimdi bir de siz bu sayıyı dedi 3000'den dedi 5000'e çıkarın. Ve nihayetinde bunun külliyatı 32 milyonluk yıllık bütçesi olan bir organizasyon bu. Tüm masrafları Büyükşehir tarafından yapılıyor. Fakat dediğim gibi Büyükşehir'den o burs bedeline para aktarmak mümkün değil. Diğer o evrak, kayıt, kuyut işlemleri veya çalışan personelin maaşı. Nihayetinde Burskop çatısı altında meslek liselerine başladık. Peki ne oldu?
Geçen sene en yüksek meslek lisesi müracaatı 11 binmiş Bursa çapında. Bu sene rakam 17.800, 17.600. %58, ben bizzat il müdürümüzden aldığım bilgi, İl Milli Eğitim Müdürümüz Serkan Gür'den aldığım bilgi. %50 artış var. İlk defa Bursa'da meslek liselerine müracaat, Anadolu liselerine müracaatı geçmiş. Bakın bunun faydasını biz bugün görmeyeceğiz. Bunun faydasını biz 5-6 sene sonra göreceğiz inşallah. Bu ektiğimiz tohumların meyvelerini 5-6 sene sonra karşılıklarız. Yoksa o kurduğumuz fabrikalarda çalışacak nitelikli personel ara eleman bulamamak gibi bir durumla karşı karşıya kalma durumumuz var. Zaten bütün göstergeler bizim daha büyük bir üretim üssü olacağımızı, hem Bursa olarak hem Türkiye olarak üretim üssü olacağımızı gösteriyor. Dolayısıyla o geleceğe hazır olmak adına TOGG'un bana göre buraya gelmiş olması başlı başına bir devrim. Sırada daha başka sürprizler var Bursa adına. Dolayısıyla bu potansiyeli karşılayacak atıl potansiyeli veya atıl altyapıyı harekete geçirmek adına ben bu girişimin çok önemli bir sonuca dönüşeceğini düşünüyorum. Tabi Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden böyle bir ödül almak da bizim için büyük bir onurdur. Nihayetinde bir başarı varsa bu Bursa'nın başarısıdır. Benim şahsi başarım değil, ekip arkadaşlarımızın başarısıdır. Bundan dolayı da çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Başkanım, bütün hizmetleriniz değerli. Eğitim anlamında yapmış olduğunuz katkılardan dolayı bizler de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Gürhan Adana, size Sayın Alinur Aktaş yıllardır takip ediyorsunuz.
Evet.
Bursa için ve özellikle 17 ilçede önemli hizmetler var. Sorunuzu alabilir miyiz efendim?
Sayın Başkanım, ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bursa'nın az önce Bursa'nın hızla büyüyen ve gelişen bir il olduğundan söz ettiniz. Özellikle Hanlar Bölgesi kentsel tasarım projesinin Bursa için ne ifade ettiğini, Bursalılara neler kazandıracağını, gelişen ve büyüyen Bursa'ya neler katacağını anlatır mısınız?
Gürhan Bey, çok teşekkür ederim. Sizle yıllardır yani bir basın mensubu olarak Yenişehir'i başta olmak üzere Bursa'yı gözlemleyen ve bu konuda yani benim taltifime gerek yok sizin için ama ciddi tecrübe sahibi olan birisiniz. Az önce de ifade ettik, Bursa hızla büyüyen bir şehir. Bakın dönem başında ben bir laf söyledim. Hatta bir ulusal basın mensubu bana dedi ki, ulusal kanaldan basın, size yıkıcı başkan diyebilir miyiz dedi. Ben dedim ki Bursa'yı yıkarak, sadece yaparak değil yıkarak da güzelleştirmeliyiz dedim. Size yıkıcı başkan diyebilir miyiz dedi. Dedim ki ya yıkmak kelimesi çok hoş bir kelime değil. Bunu her belediye başkanı, her siyasetçi kullanmazdı açıkçası.
Evet.
Ama ben özellikle üzerine basa basa söylüyorum bunu.
Bursa çok dolmuş bir şehir. Bursa çok merkezde yoğunlaşmış bir şehir. Dolayısıyla bu dikkati biraz dağıtmak lazım. Eski yapıları yıkmak lazım. Dönüşmesi gerekenleri de restore etmek lazım, dönüştürmek lazım. Şu an içinde bulunduğumuz mekan gibi. Tabii onları da işlevselleştirmek lazım. Bir fonksiyon yüklemek lazım. Bunun adı müze olur, bunun adı eğitim merkezi olur, bunun adı tarihi han olur, hamam olur. Ya ismi veya fonksiyonu hiç önemli değil ama bunları da kazandırmak lazım. Madem burası Osmanlı'nın devletlikten önceki ilk başkenti ise, Bursa yine devletlikten sonraki ilk başkentse, ya buralarda bu kadar tarihi mekanlar varsa bunları kazanmak lazım açıkçası. İşte Hanlar Bölgesi Dünya Mirası Listesi'nde UNESCO'da çok özel bir alan. 480 dönüm alan, 13 tane han, 14 tane bedesten çarşı, 21 tane cami, en büyüğü Ulu Cami. Han olarak da en özellikli olan, en bilineni Koza Han. Ve beraberinde 3 tane türbe, binlerce alışveriş mekanı. Bakın hani çok amiyane tabirde elin gavurunda olacak.
Evet.
Vallahi bunu parlatır parlatır satar ya. İnan ol trilyonlarca gelir sağlar. Hatta buraları para karşılığında gezdirir yani. Ama bizim elimizde böyle bir zenginlik var. Böyle bir güzellik var. Maalesef biz bundan istifade edemiyoruz. İşte bir hayalimiz vardı. Aslında benden önceki birçok farklı siyasi partiden abimizin, büyüğümüzün başkan olarak ve aday olarak projelerinden bir tanesiydi. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı, şimdi grup sözcüsü bildiğim kadarıyla Sayın İsmail Tatlıoğlu. Yine bir istişare toplantısında söz alıp ben başkana iki şey için teşekkür etmek istiyorum dedi ve teşekkürlerinden bir tanesi de buydu. Benim de belediye başkan adaylığı sürecimde en büyük projelerimden bir tanesi 1999'da buydu dedi. Ve bir ilki gerçekleşti. Kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum dedi. Nihayetinde tabii bunu yaparken Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımızdan kendisini gerçekten isimlerini anons etmekten büyük bir haz duyuyorum. Yürekten teşekkür ediyorum tabii ki. %50 maliyetler onlar karşıladı. 300 milyon civarı bir kamulaştırma yaptık. Şu an yapım çalışmalarına geçtik. Daha yapacağımız işler var. Merkezde Ertuğrul Bey Meydanı'nda çalışma yapıyoruz. Cumhuriyet Caddesi'ndeki zemin değişimleri yapılacak. Velhasıl biz aslında 1400'lü 1500'lü yıllarda yapılmış 600 yıllık bir tarihi kurtarmaya çalışıyoruz. Yani 600 yıllık bir tarih, 550-600 yıllık bir tarih. Takdir edersiniz ki 1,5-2 yıl gibi bir zaman içerisinde 2020'de başladık biz bu konuya ve sene 2022 hamdolsun ciddi bir aşama kaydettik. Kamulaştırma bu işin en önemli kısımlarından bir tanesiydi. Ve bu noktada Ben ya Bursa'da her bir proje çok kıymetli, değerli ama Hanlar Bölgesi'nin Bursa'nın geleceği adına, Bursa turizmi adına çok etkileyici, çok büyüleyici bir proje olduğunu düşünüyorum. Ve tarihe yapılacak en büyük yatırımlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Sevgili Harun Sak, gazeteci kimliğin dışında aynı zamanda yıllardır Engelliler Derneği Başkanısın. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle bu alanda güzel hizmetleri var. Başkanımı baş başa bırakalım biz.
Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz Yenişehir'e. Gerçekten Bursa gibi çok kadim bir şehirde Rabbim size hizmet etmeyi nasip etti. Önemli bir görev. Ben size bu konuda teşekkür etmek istiyorum. Fatih Bey'in de söylediği gibi ben 13 yıldan bu yana Yenişehir Zihinsel ve Bedensel Engelliler Derneği Başkanıyım. Bursa'da engellilerin ayakları taşa değmiyor çok şükür sayenizde. Çok teşekkür ediyorum o anlamda. Bursa Engel Camiası sizi çok seviyor. Ve yine geçtiğimiz günlerde yaşadık. Bir Yenişehir'den görme engelli bir kızımız Bursa Büyükşehir Belediyesi konservatuvarına sınavlara girdi. Bazı sıkıntılar yaşadı, sınavı kazanamadı. Sizin desteklerinizle Bursa Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı'nda ilk defa bir görme engelli kızımız eğitime başladı. O anlamda size çok teşekkür ediyorum.
Vesile olduğunuz için ben size teşekkür ederim açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu. Kızımız burada. Size programdan sonra bir teşekkür edecek o da.
Evet. İnşallah.
Başkanım, engellere neler yapıyorsunuz? Yani gönüllere dokunuyorsunuz. Bunu biliyorum da o dinleyicilerin de bunu bilmesini istiyorum.
Evet. Ya çok teşekkür ediyorum. Yani emek ve katkılarınız için. Ben bu konuda artık ülkemizde bir bilinç oluşmasının çok önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ya bir farkındalık var. Artık hayatımızın içinde engelliler var. Onların katlandıkları bazı zorluklar var. Bu ailelerin yaşadıkları sıkıntılar var. Vallahi biz bu konuda ne yapsak azdır diye düşünüyorum. Aslında biz olayın çok daha başındayız. Bizim müstakil bir engelliler şube müdürlüğümüz var. Yani bir kere ben arkadaşlara verdiğimiz talimat, yani engelli ailesinin maddi durumunun iyi veya kötü olması veya efendime söyleyeyim engelli ailesinin bir şeye ulaşıyor veya ulaşamıyor olması mesele değil. Yani telefon açıldığında her bir vatandaşımız olduğu gibi engelli konusunda da özel bir hassasiyet göstermesi gerektiğini onlara ifade ediyorum. Tabii farklı eğitim programlarından tutun da onlara gerçekten engel teşkil eden konuların aşılması adına türlü türlü çalışmalar yapıyoruz. Bu konuda yaptığımız eğitim faaliyetleri var. Farklı kurum ve kuruluşların çalışmalarına destek ve katkı veriyoruz. Ben buradan da tabii canlı yayın aracılığıyla da şunu da ifade etmek istiyorum. Yani ne mutlu size ki Yenişehir özelinde böyle bir sorumluluğu üstlenmişsiniz. Farklı ilçelerimizde de ama ben bu tip sivil toplum kuruluşlarının bir tabela derneğinden ziyade ya bu konuda fonksiyonel olmasını, bir şeyler üretmesi noktasında. Ya benim 3 milyon 150 bin nüfuslu bir şehirde böyle bir kızımızdan nasıl haberim olabilirdi? Siz bana bunu iletmeseydiniz. Benim nasıl haberim olabilirdi bundan yani? Ya bu farklı bir sıkıntı problem de olabilir açıkçası yani.
Ya bunları iletmek lazım, ilgili kurumlara ulaştırmak lazım. Ya bugün daha düne kadar engellilerini gizleyen bir toplum vardı ya bu ülkede. Ve Allah'a hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın ben burada hakkını teslim etmem lazım. Artık engellilerini belirli haklarla, memuriyetle, çalışma hayatıyla, işte belirli kazanımlarla, maaşlarla, ödemelerle taltif eden bir devlet anlayışı var artık yani. Bize bundan 30 sene önce Almancı diye tabir ettiğimiz yurt dışındaki gurbetçiler gelirlerdi, anlatırlardı ya. Onlar da sağlık hizmetleri şöyle, onların engellilerine yönelik şöyle çalışmalar var. İşte engelli sivil toplum örgütleri var, tekerlekli sandalyeyle alakalı farklı konularla alakalı. Biz de ağzımızın suyu akardı. Ya biz de acaba bu tür şeyler olabilir mi derdik. Bugün şükürler olsun.
Çok şükür.
Vallahi biz onlardan daha iyi durumdayız şu an. Birçoğundan en azından daha iyi durumdayız. O yüzden de ben daha yapılacak çok işimizin olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ve bu noktada her ilçemizde, hatta büyük olan ilçelerimizde <clears throat> birden fazla derneğimize, hatta ihtisaslaşarak, şimdi zihinsel engeller dediniz. Ya bu bedensel engellilik olabilir. Bu farklı bir konuda bir engel, görme engellilik olabilir.
Görme engelli, işitme engelli.
Bu efendime söyleyeyim, çünkü bu sayıyla da alakalı bir şey. Ya biz kayıtlardan biliyoruz ki toplumun %10-12 civarı engelli. Bursa 3 milyon 150 bin nüfuslu bir şehir. Ya ben 18,5 yıllık belediye başkanlığında öyle engellere rastladım ki. Ya yıllarca evde çocuğunu zincire bağlamışlar ya. Evde zincire bağlamışlar ve aman bize sorun çıkarmasın diye kaderine terk etmişler. Ve çocuklarımızın bu eğitimlerle ne kadar gelişim gösterdiğini, ne kadar ciddi aşamalar kaydettiğini, hatta memuriyetlere, çalışma hayatının içerisine katıldıklarını biliyoruz ya. O yüzden ben ölüm hariç her şeye çare var Allah'ın izniyle bu toplumda. Ölüm hak nihayetinde Cenab-ı Allah'tan gelen bir şey ve buna bizim tayin etmemiz, takdir etmemiz mümkün değil. Ama takdir edersiniz ki engelliliği kazanmak gibi bir avantajı var ve bu konuda yapılması gerekenler var. Yeni projelerimiz, yeni açılımlarımız olacak inşallah. Onu da zaman içerisinde kamuoyuyla paylaşacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Öyle söyleyeyim. Sağ olun.
Başkanım, Bursa özellikle bizlerin çocukluğunda Yeşil Bursa olarak Türkiye'de örnek bir ilimizdi. Fakat geçtiğimiz yıllarda yavaş yavaş bu kimliği kaybetmeye başladı. Göreve geldiğinizde özellikle yeşile büyük önem veriyorsunuz. Bununla ilgili ciddi çalışmalarınız oldu. Biraz bundan bahsedebilir miyiz efendim? Yeşil alanı ne gibi çalışmalar yapıldı?
Evet. Şimdi yeşil aslında sadece Bursa'ya değil, her şehre yakışır ama Yeşil Bursa hem forma renklerimizden hem böyle şehirdeki yeşil alan bolluğundan dolayı bu şehirle özdeşleşmiş bir şey. Şimdi bakın, Bursa'nın toplam 10.880 kilometre karelik arazisinin %44'ü orman, %31'i tarım arazisi, topluyor %75. Yani Bursa'nın 4'te 3'ü yeşil aslında.
Ama 3 milyon 150 bin nüfusu Bursa'nın 2 milyon 200 bini 5 tane yapışık ilçe diye tabir ettiğimiz Gürsu, Kestel, Yıldırım, Osman Gazi ve Nilüfer hattında yaşıyor. Dolayısıyla bizim bu noktada açıkçası yeşil alanları artırmamız lazım. Bu yoğun yapılaşma, bir miktar kaçak yapılaşma, yoğun sanayileşme şehirde yeşilin giderek griye dönüşmesi gibi bir durumla bizi karşı karşıya getirmiş. Bakın her gittiğim yerde söylüyorum. Sanayileşmek yeşile engel bir durum değil. Yeter ki biz verimli tarım arazilerimizi muhafaza edelim. Yeter ki ormanlarımızı muhafaza edelim ve yenileyelim. Biz yeter ki yeni nitelikli yeşil alanlar oluşturalım. İşte biz o yüzden 1,5 milyon metrekare gibi yeşil alan hedefi koyduk. Bakın Perakent Parkımızın 250 dönümlük açılışına Sayın Murat Kurum Bakanımız geldi. En büyük desteği Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak ben vereceğim dedi. Yeni hedefimiz dedi 3 milyon metrekare. Eski Atatürk Stadyumu'nun olduğu Altıparmak'taki Millet Bahçesi'nden tutun da işte Çelik Palas'ın arkasındaki 46 dönümlük alanın dönüşümü, oradaki eski binalar yıkıldı. Yıllardır atıl olan binalar. Doğan Bey Millet Bahçesi, Bağlaraltı Parkı, Göçmen Konutları, efendime söyleyeyim Gökdere Millet Bahçesi, o da çok uzun yıllardır Bursa'da konuşuluyor. 270 dönümlük alan. Velhasıl biz şu an tabir yerindeyse 50-60 dönümün üstündeki alanlarla alakalı resmen şeye düştük. Şimdi ben az önce bir kırsal mahalle ziyaretinden geldim buraya, Kozdere'den. Ve orada biz yeni bir mesire alanı oluşturduk biliyorsunuz, ilçe belediyemizle birlikte. Buradan tekrar ilan ediyorum ya. Bu manada yapılabilecek çalışmalar olan varsa lütfen, yeter ki koruyabileceğimiz alanlar olsun. Oradaki alan da 36 dönümlük bir alan. Sağ olsun ilçe belediye başkanımızın da gayretleriyle, destekleriyle. Ya yolunu yaptık, işte içerisindeki kent mobilyalarını yaptık neyse. Velhasıl söylemek istediğim şu, biz nitelikli ve kullanılabilir yeşil alanları artırmaya çalışıyoruz. Yine Balabanbey'de, Yıldırım'da yaptığımız bir çalışma var ki, bu da çok büyük bir çalışma. Ürünlü Millet Bahçesi olarak düşündüğümüz 500 dönümlük bir alan var. Velhasıl biz Bursa'nın gerçek manada bu nitelikli yeşil alanlarla kimliğine kavuşmasının derdi hesabı içerisinde. Allah yüz bin sefer razı olsun. Vakti zamanında Kültür Parkımız yapılmış. Reşat Oyal Başkanımızdan müteşekkiriz. Aynı şekilde Erdem Saker Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinizin bildiği Botanik Park, Hayvanat Bahçesi'nin yan tarafında. İyi ki şehir merkezinde orası öyle bırakılmış. Allah razı olsun Hikmet Şahin Başkanımızdan, Allah rahmet eylesin.
Onun döneminde yine Merinos Parkımız bir 400 dönümlük alan. Başka şeyler, binalar yapılabilirdi ya. Ve yine Recep Altepe Başkanımıza Allah hayırlı uzun ömür versin. Teşekkür ediyorum. Mihraplı Parkımız, Hüdavendigar Parkımız. Ya Bursa'nın bu ve benzeri alanlara ziyadesiyle ihtiyacı var. Bursa bunları hak ediyor. İşte böyle biz Yeşil Bursa'nın gerçek manada kimliğine kavuşmasından bahsediyoruz. İnşallah dönem sonu itibariyle bunları yaşamayı Cenab-ı Allah bizlere nasip eder diyorum açıkçası.
Efendim teşekkür ediyorum. Kısa bir reklam arasına gideceğiz.
Hayır.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş da programımızın ilk bölümünde Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu önemli hizmetlerden bazılarını ele aldık. İkinci bölümde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Yenişehir'e rakamsal olarak 400 milyon lirayı bulan ciddi anlamda yatırımları var. Gazeteci arkadaşlarım soracak, Başkan Aktaş cevaplayacak. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar beraberiz efendim.